Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iPhone'dan ekran videosu almayı göstereceğim. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Ayarlardan denetim merkezi. Denetim merkezinden denetimleri özelleştir. Buradan ekran kaydı. Ekran kaydı eğer sizde şu şekilde aşağıdaysa bunu artıya tıklayıp yukarı bölmeye alıyoruz, dahil et kısmına. Yukarı geliyor. Böylelikle denetim merkezi kısmından şu özelliğe erişmiş oluyoruz. Buna tıkladığımız an ekran görüntüsü alıyor. 3'e kadar saydıktan sonra kırmızı olunca ekran görüntüsünü almaya başlıyor. Bu şekilde şu an ekran görüntüsü alıyor. Kırmızıya tıkladığımız şu saatin üzerine tıklıyorum. Ekran kaydı durdurulsun mu? Durdura tıklıyorum. Fotoğraflara kaydedildi bildirimi geliyor. Bu şekilde kaydedilmiş oluyor. Eğer sesinizin de videoya dahil olmasını istiyorsanız uzun süre tıklıyorsunuz ve mikrofonu aça tıklıyorsunuz. Bu eğer kapalıysa buna tıklayıp açıyorsunuz. Böylelikle de sesiniz videoya eklenmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenin.